E, altına baktığımız zaman da takip edenler de iyi bilecektir ki son iki haftadır durağan bir gidişi var. Yani durağan ne demek? Has, has bazında şu anda altının beş yüz seviyesine çakıldığını, beş yüz seviyesinde devam ettiğini, kırabildiği nokta dört yüz doksan, yani destek noktası dört yüz doksan, direnç noktasında da beş yüzde çok ciddi bir direnci olduğunu görüyoruz. Ama dört yüz doksandan destek alıp sürekli kendini beş yüze e, T L hasa, has fiyatını atıyor. Bunun da temel sebebini dolar kaynaklı değil de onsunun oynadığını görüyoruz. Altının onsunun bin yedi yüz elli ile bin sekiz yüz bandında sürekli iniş çıkış grafiğinde olmasından dolayı altının bir dört yüz doksan bir beş yüz olduğunu görüyoruz. Ama özellikle de beş yüz seviyelerinde devam ediyor. Bu seviyenin, e, nasıl olacağını düşünecek olursak, eğer bu seviyeyi kırarsa, kırarsa beş yüz yirmi, beş yüz elli, altı yüz bandına gideceğini biz öngörüyoruz. Çünkü Ağustos-Eylül ayı içinde ciddi bir şekilde e, piyasada böyle bir beklenti var. Dünya genelinde altının onsunun bin sekiz yüz onsu aşıp bin sekiz yüz elli, bin dokuz yüz, iki bin, iki bin iki yüz onsa kadar çıkabileceğini söyleyen öngörü ve analiz daha fazla. Ee, özellikle Ağustos ve Eylül ayında. Ha, diğer bir öngörü de dört, altının dört yüz elli bandına kadar gelebileceğini söylüyor. Ama biz, e, altının çıkacağı tarafın daha, e, yoğunlukta olduğunu ve kendi düşüncemizin de altının yönünün yukarı olduğu, e, kanısı içindeyiz. O yüzden alacak vatandaşlarımızın bu seviyelerden al-, alım yapmalarını, bozma yapacak vatandaşlarımızın da imkanları varsa, e, son zamanlara kadar, Ağustos Eylül'e kadar bekleyebiliyorlarsa zirve yapacağı için beklemelerini tavsiye ederiz. Pandemi sonrasında ciddi bir şekilde vatandaşlarımız da altına karşı, e, ciddi bir talep oluştu. Almaya çalışıyor vatandaşımız ama şurada bir gerçek ki pandemi döneminde vatandaşlarımız ciddi bir şekilde kendi asıl ihtiyaçlarını karşıladıkları için maddiyasal anlamda, e, kendilerini ancak götürebilecekleri pozisyondalar. E, asıl hareketlenmenin biz, e, Ramazan bayramından sonra zaten fındık dediğimiz, yeşil altın dediğimiz bu bölgedeki yeşil altına yönelim olacağı için, e, insanların köye çekilmesini Ağustos yirmiden sonra da Eylül ayı, e, Ekim ayı, Kasım ayının hatta Aralık, Ocak, Şubat'ın bile çok ciddi bir şekilde hareketli olacağını düşünüyoruz. İnşallah, e, diyoruz ki koronavirüs pandemi sezon finali yapmamıştır, tamamen final yapmıştır. Sezon finali yaparsa ve Eylül-Ekim'de de bunu tekrar yaşarsak gerçekten piyasanın durumu bizi korkutuyor. Herkes için korkutuyor. Çünkü, e, ciddi bir gider var. Bu gideri karşılamak için gelirinde olması lazım. E, ama burada vatandaşlar hepimizde olmayınca hiç kimseye faydası olmuyor bu işin. O yüzden, e, diyoruz ki, e, asıl hareketin kısacası, e, Ağustos Eylül ayından sonra olacağını düşünüyoruz.
E, altınla ilgili e, vatandaşlarımız bizden ne olacak diye sordukları zaman da biz elimizden geldiği kadar bildiğimiz yönde iyi niyetli bir şekilde açıklama yapıyoruz. Ama tabii ki bu dünya piyasasının belirlediği bir şey. Ne Türkiye belirliyor bunu, ne Amerika belirliyor, ne Avrupa belirliyor. Dünya piyasasındaki bu e, ana e, faktördeki kişilerin e, yönlendirmesiyle, özellikle de e, Yahudi lobisi bunda çok güçlü. Onların yönlendirmesiyle piyasa belirleniyor. O yüzden her zaman altın yönünün yukarı olduğunu bilsin vatandaşlarımız. O yüzden e, ellerindeki olan para miktarını değerlendirmek için e, her zaman söylüyoruz zaten yarım gram, bir gram, artık çeyrek altın, cumhuriyet altını ne yetiyorsa almalarını, fiziksel olarak almalarını tavsiye ederiz. Çünkü e, genelde insanlarımız artık daha anlayışlı bu konuda. Çünkü fiyatların hali ortada. Baktığınız zaman on gram bilezik şu anda e, dört buçuk beş milyara yakın bir para yapıyor. Önceden buna vatandaşımız yirmi gram bilezik alıyordu. Yani şöyle söyleyeyim, yüz gram ortalama düğünün altınlarında biz bilezik satıyoruz. yüz gram bilezik bundan fazla değil, iki yüz sene önce otuz bine biterken şu anda kırk beş bin elli bine bitiyor yüz gram sadece bilezik. Bu aslında bundan beş yıl önce de üç beş yıl önce bütün düğün işlerinin karşılanması demekti. Ama şu andaki enflasyon, faiz ve doların aşırı çıkışı ülkemizdeki ekonomik istikrarı tamamen dengesiz hale getirdi. Bu da vatandaşımızın alım gücünü çok ciddi etkilediği için düğündeki dünürler birbirine karşı bu konularda daha anlayışlı olduğunu biz son yıllarda görmeye başladık.
Peki son
Şu anda altının gramını ortalama fiyat olarak söyleyeyim. yirmi iki er bileziği dört yüz yetmiş yetmiş beş civarında satıyoruz. dört yüz elli elli beş civarında alıyoruz. Çeyreği şu anda sekiz yüz otuz otuz beş civarında satıyoruz. Anlık fiyatlar değiştiği için ağırlıklı söylüyorum. Çeyreği sekiz yüz otuz otuz beş civarında satıyoruz. sekiz yüz sekiz yüz on civarında alıyoruz. E, Cumhuriyet altını, Cumhuriyet Atayı üç bin dört yüz yirmi beşe alıyoruz. üç bin üç yüze bozuyoruz. üç bin dört yüz civarında satıyoruz Cumhuriyet Atayı. üç bin üç yüz civarında alıyoruz. Tas altında beş yüz on civarında satıp beş yüz civarında alıyoruz şu anda. Güncel fiyatlarımız bu şekildedir.
Yüzde on sekiz K D V'si ödüyoruz ya biz. Bu